Altın yükseliyor mu, düşüyor mu? Her gün size bu haberleri veriyoruz. Bugün biraz terse gitti, yön aşağı indi. Gözler tamamen Fed'in Aralık ayında A B D'de alacağı kararda piyasa etkileri buna bağlı olarak değişecek. Bizdeki gram altını da hareketlendiriyor bu durum. Gram altın beş bin beş yüz liranın altına indi çıktı. Şu an beş bin beş yüzler civarında. A B D'den gelen güçlü istihdam verisiyle herkesin beklediği faiz indirimi ihtimali biraz zayıfladı. Dolar güçlenince de altın baskılandı. Bu yüzden hem dünya piyasasında hem de Türkiye'de fiyatlar geri çekildi. Ons altın dört bin dört, dört bin dolar seviyesinde, birazcık üzerinde işlem görüyor. Türkiye'de de gram altında sabah saatlerinde beş bin beş yüz liranın altına kadar indi. Çeyrek ve Cumhuriyet altında da benzer bir düşüş var. Çeyrek altın dokuz bin üç yüz doksan üç liradan, Cumhuriyet altın otuz yedi bin dört yüz yirmi dört liradan satılıyor. Bu tür dalgalanmalar normal. Hep ne diyoruz? Merkez bankaları hala altın stoklarını arttırmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla uluslararası analizler de altının bu yılda iyi bir yatırım aracı olacağını söylüyor ama bu tabii ki bir yatırım tavsiyesi değildir. Çok da yükseldi. Dikkat etmek lazım.